Selamlar dostum, videoma hoş geldin. Başlıkta gördüğün tamamen doğru. Birazdan oyunu açacağız ama öncesinde sana şunu söylemek istiyorum. Evet, belki de şu anda bu videoya tıklarken içinde büyük bir nefret vardı. Belki de bu videoya tıklarken içinde büyük bir öfke vardı. Belki de bu videoya tıklarken bana karşı hiçbir şey hissetmiyordun. Bunların hiçbir önemi yok. Benim bu zamana kadar size karşı bazı sorumluluklarım vardı ve bunları kendi sorunlarımdan ötürü yerine getiremedim. Bu yüzden hepinizden en içten şekilde özür diliyorum. Merak etmeyin, bu süreçte yaşananlardan, proje bazında olsun, benim hayatımda olsun, her şeyden bahsettiğim birkaç video gelecek kanala. Ama öncesinde şu an önemli olan tek bir şey var ki o da oyunun üç saat sonra açılacak olması. Evet, yanlış, hayır yanlış duymadın. üç saat sonra oyun açılıyor. Şimdi bu videoda size üç saat sonra oyun açıldığında yaşayacaklarımızdan, bu süreçte neler yapabileceğimizden bahsedeceğim ve açılış süresi boyunca karşımıza çıkabilecek sıkıntıları anlatacağım. Dolayısıyla hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle size vermiş olduğum her salı ve cumartesi on beş yeni video sözünü tutamadım. Evet, bunları geçiyorum. Klasik YouTuber bahaneleri zartürt. Şu an önemli olan tek şey şu. Zombi Rock üç saat dört dakika otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi birazdan açılacak. Ve ben de açıldığında yayında olacağım. Ve üç saat sonra, daha doğrusu üç saat dört dakika sonra buradaki Download the Game butonu aktif hale gelecek. Siz bu tuşa bastığınızda oyunu direkt olarak indirebiliyor olacaksınız. İndirdikten sonra oyun zaten üç gigabayt boyutunda bir oyun. Hemen oyuna giriş yapabileceksiniz. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Ee, bu bütün üç yıllık süreç boyunca size karşı yüzde yüz dürüst olmadık. Size karşı çok şeffaf değildik. Biliyorsunuz e, projenin geliştirme süresi boyunca pek çok olay yaşandı. Birçok geliştirici aramızdan ayrıldı. Yeni katılanlar oldu son zamanlarda. Bunlardan da bahsedeceğim bu arada. Ama şu an önemli olan tek şey üç saat sonra girebiliyor oluşunuz. Dolayısıyla bu üç saatlik zaman diliminde benim birazdan açacağım yayına gelip beraber oyunun şu anki son durumunu görebilirsiniz. Oyun üç saat sonra açıldığında, buna vurgu yapıyorum çünkü insanlar biliyorum şu an bunu derken dahi bana inanmayanlar lan falan diyenler olabilir aranızda. üç saat sonra oyunda bir takım farklılıklar olacak. Bunlar ne? Oyundan R T yani nakit sistemini tamamen kaldırdık. Her şey altına, altın alınacak şekilde ayarlandı. Altın değerleri ayarlandı. Seviye başına kazandığınız seviye ve bir takım ödüllerden aldığınız altın miktarları ayarlandı. Size bahsettiğim işte bu oyunun çıkışına yakın yapılacak bütün matematiksel düzenlemeler yapıldı. Ee, ve kapalı haritadan farklı olaraktan oyuna girdi-, girdiğiniz zaman elbette sınırsız paranız, sınırsız eşyalarınız olmayacak sizlerin. Sıfırdan başlayacaksınız. Birinci seviyeden on birinci seviyeye kadar beş farklı klas açacaksınız. Belli başlı seviyelerde. Eskisi gibi oyunu keyifle oynayabileceksiniz. Fakat şöyle bir sorunumuz var.
Ee, biliyorsunuz bu oyun sizden hiçbir zaman para istemedi. Sizin istekleriniz doğrultusunda bize yapmış olduğunuz yardımlarla ayakta kaldı kapalı beta süresince ve şu anda da. Ve bundan sonra da öyle olacak. Dolayısıyla sunucu kapasitesi şu an duyunca çok kızacaksınız, öfkeleneceksiniz belki ama durun bir dinleyin. Sunucu kapasitesi dört yüz kişilik. Yani biz aynı anda en fazla dört yüz kişi oyuna alabileceğiz ve bu yüzden büyük ihtimal oyunda bir takım sıkıntılar yaşanabilecek. Bu sıkıntılar neler? Hep birlikte bakalım. Selamlar herkese. Size sonunda bir trailerle beraber Project Brawl Busters'ın çıkış tarihini açıklamaktan gurur duyuyorum. Bunca eğlence dolu bekleyişten sonra sonunda net bir çıkış tarihine sahibiz. Project Brawl Busters'ın çıkış tarihi on üç Mayıs sıfır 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 sıfır. Bu hafta sizlere bir trailer paylaşacağız. Bu süre zarfında canla başla çalışan staff ekibine en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu süreçte birçok hata üstüne hatayla karşılaştık. Oyun açışımızın bu kadar gecikmesinin yegane sebebi bu. Sizinle gelecekte çok daha fazla haber paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Ama şimdi oyunun açılışında göz ardı etmeniz gereken hatalara bakalım. Yani bu şimdi bahsedeceğimiz hatalar oyunun çıkışında ne yazık ki sizin de karşılaşacağınız hatalar olacak. Dereceli sıra çalışmıyor. Eğer dereceli bir oyun ararsanız önce oyun donuyor, sonrasında ise çöküyor. Dolayısıyla siz de oyuna girdiğiniz zaman dereceli sıra aratmaya çalışmayın. Yoksa oyundan atılırsınız ve sıranın en gerisine düşebilirsiniz ki şu anda oyuna girecek sayısı benim bu videoyu geç çekiyor olmamdan dolayı bir hayli az olacak. Ama yine sunucuların çökme ihtimali her zaman var. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Merak etmeyin. Bütün ekip olarak en hızlı şekilde sorunları çözmekle uğraşıyor olacağız gece boyunca. İstatistiklerim kısmı ana ekranda ve oyunun sitesinde, e, gözüküyor. Fakat istatistik, istatistiklerim sekmesi çalışmıyor. Yani siz bunu ana ekranda göreceksiniz ve oyunun sitesinde de istatistik, istatistiklerinizi görebileceksiniz. Ama e, gördüğünüz istatistikler doğru çalışmayacak. Dolayısıyla istatistiklerim kısmında da çok güvenmemeyi siz gayret gösterin. Liderlik sıralama sekmesi oyunda çalışmıyor ama web sitemizde düzgünce görüntüleyebilir ve inceleyebilirsiniz. Yine oyun içinde çalışmayan ama web sitemiz üzerinden kontrol edebildiğiniz bir sekme daha ve web sitemiz şu anda açık. Ona da birazdan geleceğim. Başlamış bir oyuna hala sonradan dahil olamıyorsunuz. Hala böyle bir sıkıntımız var. Ne yazık ki kapalı beta'da da vardı, server testlerde de vardı, hala var. İzleyici modu düzgün çalışmıyor. Odada izleyici kısmına geçebiliyorsunuz. Lakin oda sakinleri oyuna başladığında sizde oyun başlamıyor. Odada yalnız başınıza kalıyorsunuz. Bu kadar geç bir duyuru yayınladığımız ve sizi bu kadar beklettiğimiz için üzgünüz. Şu anda açılışta en iyi deneyim alabilmeniz adına sunucular ve istemci üzerinde çalışıyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Translated by Rea. Buradan da bu güzel çeviri için Rea'ya teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi oyun hala tamamen tertemiz değil. Ee, ve bu yüzden sizden kendi adıma çok özür diliyorum. Bu süreçte sizi gerçekten hayal kırıklığına uğrattığımın farkındayım. Ama tekrar söylüyorum. Lütfen şu anda bu nefreti ve öfkeyi bir kenara bırakalım ve üç saat, hatta tam zaman vereyim size.
iki saat elli dokuz dakika sonra açılacak olan Zombi Rock'a odaklanalım. Size önceki videolarımda da bahsettiğim gibi oyunun ilk açılışına yakın bir zamanda web sitesini aktif hale getireceğimizi ve sizin de buradan oyun açılacağını tahmin edebileceğinizi söylemiştim. Olaylar dediğim gibi gelişti. Biz öncelikle bir hafta öncesinde Discord'dan bu duyuruyu yaptık. Ardından beş gün sonra da Project Brawl Busters Release Date Trailer'ı, Release Trailer'ı yayınladık ve burada tarihi duyurduk. Kanala bu arada abone olmayanlar varsa bunu bu yüzden bu kadar geç görmüş olabilirler. E, ve sadece benim kanalımı takip edip bu kanalı takip etmediyseniz ve benden duyuruları almak için beklediyseniz sizden çok özür dilerim. Tekrar tekrar özür diliyorum çünkü bu video bir nevi bir özür videosu aynı zamanda. Çünkü yedi ay sonra ilk defa Zombi Rock videosu çekiyorum. Aynı zamanda kanalımıza bu süreçte farklı videolar gelecek. Bu süreçte yaşananları direkt developerların ağzından duyacağımız İngilizce yorum videolar, yorumlu videolar da olacak. Twitter hesabımızı aktif olarak kullanmaya başladık. Bugün sabah erken saatlerde e, internet sitesindeki geri sayımı duyurduk. Discord'a bu arada katılıp her haberden herkes önce haberdar olabilirsiniz. Burada Announcements kanalında hatta şu anda bile güncel bir duyuru geçirmiş. Hop. Um, haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bizi, daha doğrusu beni YouTube'dan takip edebilirsiniz. Çünkü birazdan Zombi Rock yayında olacağım gibi ilerleyen zamanlarda da isteklerinize bağlı olarak Zombi Rock videoları çekmeye devam edeceğim. Bu arada hemen şu duyuruyu da bir kontrol edeyim. For beta testers, beta testing rewards will be handled a bit after launch. Let's get through the stuff step by step before we move on to the next things. Beta testerlar açılıştan kısa süre sonra ödüllerinizi alacaksınız gibi bir açıklama yapılmış. Şu anda hazır değilmiş Efsane Avcı ödülü. Efsane Avcı ile de ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, biz Efsane Avcı'nın nasıl verilmesi gerektiği konusunda çok konuştuk. Bazıları Discord'dan verilsin dedi, bazıları oyun içinde ilk hafta kapsüle koyulsun dedi, bazıları da işte e, marketten alınsın dedi ilk hafta boyunca, daha sonra satışa sunulmasın dedi. Ben Efsane Avcı'nın çok pahalı olması ve oyunda istediğiniz herhangi bir zamanda alınması gerektiğini savundum. Çünkü eğer ilk hafta oyuna giremezseniz Efsanevi Avcı'yı alamayacaktınız. Şu anki Efsanevi Avcı'nın durumu hakkında net bir söz, şey bilgi sahibi değilim. Ee, yayına girmeden hemen onu kontrol edeceğim. Yayında sizlere bilgi aktarırım. Efsane, Efsanevi Avcı ile ilgili de böyle bir açıklama yapmış olayım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bundan sonra gerçekten de elimden geldiğince her salı ve cumartesi kanalıma videolar atacağım. Bu Zombi Rock videoları olabilir, başka videolar olabilir. Bu süreçte Twitch'ten de canlı yayınlar açmaya devam edeceğim. YouTube'dan da canlı yayınlar açacağım. Hatta YouTube yayınlarımda benim yanımda sık sık başka insanları da göreceksiniz. Babamı, arkadaşlarımı yapacağım masa oyunu yayınlarını vesaire. Umarım hepiniz videodan keyif almışsınızdır. Bu kanalı sadece benim için değil, Zombi Rock için takip eden bir kitle olduğunu da farkındayım. Sizi de çok seviyorum. Ama gerçekten de benim istediğim şey bir Zombi Rock kanalı olmak değil. Zombi Rock'la duyurul-, duyulduğumu ve insanların beni bu oyun üzerinden tanıdığının farkındayım. Elbette aptal değilim. Ama lütfen Dünkü yayında bir takım yorumlar geldi. İşte biz seni değil oyunu izlemeye geliyoruz. Boş yapma, konuşma, oyunu izlet geç falan gibi. Böyle bir düşünceniz varsa lütfen şu anda kanalımı terk edin. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ola ki videodan keyif almadıysanız siz yine de dislike atmayı unutmayın. Her ne kadar YouTube kaldırmış olsa bile kendinize çok iyi bakın. İlerleyen yayınlarda, videolarda, oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bitiremedim. Dans etmeyi planlıyordum. Dans etmekten vazgeçtim. Ama size son gitmeden şöyle ufak bir şeyler yapayım. Bye.